Chp lideri Kılıçdaroğlu Mübadil Dernekleri Ankara buluşmasında konuştu. Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluş sürecini anlattı, ders çıkarılması gerektiğine işaret etti. Chp lideri acılardan ders çıkaran bir toplum olmalıyız, huzura ihtiyacımız var, kavgaya değil dedi.
Birlikte olmak, beraber olmak, kucaklaşmak, kin ve öfkeden arınmak, güzel bir Türkiye inşa etmenin en temel yollarından birisidir. Birlikte madem ki bu güzel cumhuriyeti kurduk, birlikte büyüteceğiz.
Birlik beraberlik mesajı verdi bir kez daha. Türkiye'yi birlikte büyüteceğiz dedi.
Acılardan ders çıkaran bir toplum olmalıyız. Aynı acıları sürekli yaşarsak barışı sağlayamayız. Huzura ihtiyacımız var. Birlikte yaşamaya ihtiyacımız var. Kavgaya değil. Acılarımızla, sevinçlerimizle ikinci yüzyılımızda güzel yaşamak istiyoruz. Ve birlikte yaşamak istiyoruz. Bunu yapmak bizim elimizde. Sandığa gidip oy vermek bizim elimizde.
Chp lideri Kılıçdaroğlu Ankara Büyükşehir Belediyesi Gazi Park'ta düzenlenen mübadelenin 100. yılında Mübadil Dernekleri Ankara buluşmasında konuştu. Cumhuriyet'in ilk yıllarını hatırlattı, şimdi gelinen nokta ise devlette çürüme var sözleriyle anlattı.
Hiç kimseye el avuç açmayan o fakir cumhuriyet kendi küllerinden doğmuştur. Ve biz bu cumhuriyeti onun arzu ettiği kadar büyütemedik. O nedenle siyasetçilerin dönüp kendilerini sorgulamaları lazım. Yüzyılın sonunda devlette ciddi bir çürüme görüyoruz.
Sözlerinin adresi iktidardı. Ekonominin güçlenmesi için siyasetçinin halka hesap vermesi gerektiğini söyledi.
Eğer bugün para için gidip birilerinin önünde boyun eğiyorsak bu tarihimizin bize yüklediği bir sorumluluğu yerine getirmediğimizi gösterir. Biz ekonomik açıdan Türkiye'yi büyütmek ve güçlendirmek için mücadele ediyoruz. Siyaset kurumu halkına hesap veriyorsa, yani harcadığı her kuruşun hesabını veriyorsa Türkiye hızla büyür. Eğer devleti yönetenler devleti yönetirken zenginleşiyorlarsa dönüp bakmamız lazım. Onlar halkı değil artık kendi mal varlıklarını koruyor.